Diziler nelerdir? İsminden de anlaşılır, dizersin. Belli bir kural eşliğinde elemanları teker teker dizersin. Fonksiyon gibidir. Nasıl ki fonksiyonda 2x eksi 3 diye bir değer verip x'e 1 koydum 2 koydum diye ilerleyebiliyorsan an dizisinde de an eşittir 2n eksi 1 diye işlem verebilirsin. Sen kaçtan başlarsın saymaya? Birden. O yüzden dizilerde de birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman diye birden başlayarak doğal sayılar verip n değerlerini bulabilirsin. O yüzden dizilerde n yerine vereceğin değerler hep doğal sayılar, hatta pozitif doğal sayılar olmalıdır. Yani birden başlamalıdır. Sabit dizi diye belirttiğim ifadede n diye bir kavram olmaması gerekir. Örneğin an eşittir 5 sabit dizidir. Çünkü 1 de koysan 5 yapar, 2 de koysan, 3 de koysan hep 5 yapacaktır. O yüzden bir dizinin sabit dizi olması için içinde n diye bir ifadenin olmaması gerekir. Bununla ilgili iki tane soru çözeceğim. Örneğin an a eksi 3 n kare artı b artı 2 n artı a çarpı b artı 1 dizisi sabit dizi olduğuna göre bu dizinin 17. terimi nedir diye sorabilir. Öncelikle bu ifadenin sabit dizi olması için n'li ifadelerin yok olması gerekir derim.
Evet. 3 olması lazım hocam.
O yüzden burayı sıfırlamam, yani a'ya 3. Burayı sıfırlamam, yani b'ye eksi 2 koymam gerekir. A'ya 3, b'ye eksi 2 koyarsam burası sıfırlanacaktır. 3 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6 artı 1 daha eksi 5 yapar.
Eksi 6. Eksi 5.
A 17'de desem, A 100'de desem sonuç hep eksi 5 çıkacaktır derim.
Eksi 5.
Sabit fonksiyon ya da sabit polinomda olduğu gibidir sabit dizi. O yüzden diğer bir soru tipi olan an 3n eksi x bölü 6n artı 4 diye belirttiğim ifadenin sabit dizi olduğu söyleniyorsa, n'leri yok etmek için <coughs> yukarıdaki n'in katsayısı bölü alttaki n'in katsayısı eşittir. Sabit terim yani eksi x bölü buradaki sabit terim olmalıdır ki bu sayede sadeleştirip işlem yapabilirim. Sadeleştirirsem demek ki bu sabit dizinin sonucu hep 1 bölü 2 çıkacak. Ha, x'i merak ediyorsam 2 katına çıkmış 2 katına çıkar diyerek x'imi eksi 2 diye bulabilirim derim. O yüzden an diye tanımlanan bir kesirli ifadenin sabit dizi olması için n'in katsayısı bölü n'in katsayısı sabit terim bölü sabit terime eşit olmalıdır derim. İki dizi birbirlerine eşit veriliyorsa bu iki dizinin kuralı da tüm terimleri de birbirlerine eşit olmak zorundadır. Örneğin an dediğim ifade 2n eksi 1 bölü n artı 2 diye tanımlanır. Bn diye belirttiğim ifade 4x artı x bölü Sallıyorum 2n artı 4 diye tanımlanırsa, an eşittir bn derse ya bunları birbirine eşitlersin ya da sana tavsiyem n yerine kafana göre bir değer verirsin. Mesela 1. Çünkü bunun birinci terimi bunun birinci terimine eşit olmalı. 1 koymaya kalkarsam yukarısı 1 bölü 3. 1 koymaya kalkarsam ki 4'ten burası özür dilerim 4 artı x bölü 6 yapar. İki katına, iki katına çıkar demeye kalktığımda buranın 2, dolayısıyla x'in eksi 2 olması gerektiğini söylersin derim.
Ama 4 artı 6 olmayacak. Şey 4 bölü 6 olmayacak.
4 artı x bölü 6.
Pardon, 4 bölü 2 olmayacak mı?
Ama n yerine 1 koyduğum için 2, 4 daha 6 yapacaktır burası.
Tamam, 6. Yukarısı niye 1?
N yerine 1 koyduğum için 2 kere 1 2, 1 çıkardım 1 bölü 3'tür diye tanımlarım.
He.
<coughs> Alt dizi. Bir diziden elde ettiğim tüm yeni dizilere alt dizi denir. Örneğin AN bu olmak üzere A3n-1 diye bir dizi elde edebilirim. Aynı fonksiyonlarda olduğu gibi n gördüğüm yere 3n-1 yazarak. O halde 2 çarpı n gördüğüm yere 3n-1 yazdım. Artı bir de kaç var? 3 derim. Dağıtırsam 6n-2 artı 3 demeye kalktığımda 6n artı 1 diye bu dizinin bir alt dizisini elde edebilirim. Monoton ne demektir? Kelime anlamıyla kendini tekrar eden anlamına gelir. O yüzden monotonun sonuna gelecek cümle senin için önemlidir. Monoton artan ise senin dizin sürekli artmaktadır. Artış miktarı aynı olmak zorunda değildir. Elemanlarım 3, 10, 11 diye artıyorsa bunun monoton olması yeterlidir. Yani her eleman önceki elemandan daha büyük olmak durumunda kalır. O yüzden A1'den A2 çıkarılırsa sonuç negatif yapmalıdır. Ya da A1 bölü A2 birden daha ufak olmalıdır dersin. Monoton azalan diziye baktığımızda elemanların sürekli bir azalış hali içinde olmalıdır. Ritmik azalış olmak zorunda değildir. Yani her eleman kendisinden önceki elemandan daha ufak olmalıdır. O yüzden A1 eksi A2 sıfırdan büyüktür. Monoton artmayan ise, cümleye dikkat et, monoton artmayan. Bu ne demektir? Ya artmayacak, yani ya sabit kalacak ya da azalacaktır anlamına gelir. O yüzden senin elemanların azalış ya da sabit kalma durumunda ise bu monoton artmayandır. Yani her eleman önceki elemandan küçük ya da eşit olmalıdır. O yüzden A1 eksi A2 sıfırdan büyük ya da eşittir. Monoton azalmayan cümlesi ise dizinin ya artış halinde ya da sabit kaldığı anlamına gelir. Yani elemanlarım ya artacak ya da sabit kalacaktır. Yani bir eleman kendisinden önceki elemandan büyük ya da eşit olmalıdır. Keza aynı şekilde çıkarma diye atarsam A1 eksi A2 küçük eşittir sıfırdır. Monoton sabit demek bütün elemanların sabit yani aynı demektir. Yani sabit diziyle aynıdır. O yüzden her eleman burada birbirlerine eşit olmak durumunda kalır.
Monotonluğu bulmanın kısa yolu vardır. Hani bildiğin aslında bunu ezberlemene de gerek yoktur. 1, 2, 3 diye elemanları teker teker bulduğunda elemanlar sürekli bir artış halindeyse bu monotondur. Monoton artandır. Azalış halindeyse monoton azalandır. Bir artıyor bir azalıyorsa bunda monotonluk yoktur diye tanımlayabilirim.
Yok.
Ama kesirli sayıların monoton olup olmadığını bulmanın bir yolu vardır. Alttakini sıfıra eşitlediğinde bulduğun n değeri, yani eksi d bölü c diye bulduğumuz değer birden ufaksa bu kesin monotondur. Sonra bu çarpı bu eksi bu çarpı bu diye bulduğum değer sıfırdan küçükse bu monoton azalan, sıfırdan büyükse monoton artandır.
Monoton artı.
Örneğin 2n artı 3 bölü n artı 2 dizisinin monotonluğunu inceleyelim. Alttakini sıfıra eşitlediğimde bulduğun eksi 2 değeri birden ufak olduğu için monotondur. Artan mı azalan mı onu bulalım. 2 kere 2 4 eksi.
4.
3 kere 1 3'tür. Bulduğum sonuç yani 1 sıfırdan büyük olduğu için monoton artandır.
Monoton artı.
Zaten kendin de ispat edersin. 1 koyduğumuzda bu dizide 5 bölü 3. 2 koyduğumuzda bu dizide 7 bölü 4 diye dizinin sürekli bir artış hali içinde olduğunu gözlemleyebilirsin gibi. Var mı sıkıntı? Devam etmeye kalkarsan aritmetik diziden bahsedeceğim. Aritmetik dizi diye belirttiğimiz dizide artış miktarı, ki artış miktarına d deriz, aynı olan diziye verilen isimdir. Örneğin bir dizi düşünelim. A, N gibi. Elemanlarımız 2, 5, 8 diye üçer üçer artmakta. Yani artış miktarı yani D'miz kaçtır?
3.
Güzel. O halde A2 yani ikinci eleman birinci elemandan ne kadar fazla? D kadar yani 3 kadar fazladır. Peki beşinci eleman birinci elemandan ne kadar fazladır? Aralarında 4 tane mesafe olduğu için 4 defa D kadar artmıştır. O yüzden 5. eleman birinci elemandan 4D kadar fazladır derim. Peki 17. eleman sallıyorum tamamen. 5. elemandan ne kadar fazladır diye sorduğumda 17 ile 5 arasında 12 mesafe olduğu için 12D kadar fazladır. O halde genellemeye vurursam n'inci eleman birinci elemandan ne kadar fazladır? N-1 tane D kadar fazladır derim. N'inci eleman 5. elemandan ne kadar fazladır desem bu sefer D çarpı n-5 kadar fazladır diye tanımlayabilirim. Senin de söyleyebileceğin gibi sallıyorum birinci elemanla üçüncü elemanın toplamının yarısı yani aritmetik ortalaması ortadakini verir. O yüzden genellemeye vurmaya kalkarsam sallıyorum A7 ile A13'ün toplamı bana neyi verecektir?
10.
Bunların ortasındaki A10'un iki katını diye tanımlayabilirim.
S toplam yani sum'dan gelir. Sn demek ilk n terimin toplamıdır. Aritmetik dizilerde ilk n terim toplamının kuralı n bölü 2 çarpı A1 artı AN diye tanımlayabilirim. O halde bunları madem biliyoruz, bir örnek üzerinde aritmetik dizi ile ilgili bir soru çözelim. Der ki adam bize AN bir aritmetik dizi olmak üzere. Bu dizinin ikinci elemanı sallıyorum 7. Bu dizinin beşinci elemanı sallıyorum 13 yapsın. İse bu dizinin 10. elemanı nedir diye sorayım. Bu dizinin genel kuralı nedir diye sorayım. Sallıyorum bu dizinin ilk 10 teriminin toplamını isteyeyim. Öncelikle şöyle girelim soruya. İki tane terim var elimde. Aritmetik dizide öğrendiğim kadarıyla A5, A2'den 3 tane D kadar fazladır. Aralarında 3 mesafe olduğu için. Bu 13, bu 7 olduğuna göre attığımda öbür tarafı 6 yapar. Demek ki D'miz kaçtır? 2'dir. Artık A10'u bulabilirim. İster bunu, ister bunu kullan, fark etmez. Sallıyorum A2 artı. Aralarında 8 olduğu için 8D'dir.
8D.
A2 7. D'yi 2 bulduğuma göre 16'dır.
6.
Demek ki A10 diye belirttiğim ifade 23 derim.
23.
AN genel formülüne ulaşmak için istediğini kullan, fark etmez. A2 artı aralarında kaç tane D var? N eksi 2 tane. A2'yi 7 biliyorum. D'mizi de 2 bulmaktayım. Dağıtırsam 2n eksi 4, 7 daha 2n artı 3'tür benim genel terimim. Ha, genel terimi bularak da A10'u bulabilirdim. N yerine 10 koyduğumda aynı şeye ulaşırım. S'nin kuralını hatırlayalım. N bölü 2 çarpı A1 artı AN'di. O yüzden S10'u sorduğu için N yerine 10 koyarak 10 bölü 2 çarpı A1 artı A10 diyebilirim. Yerine koymaya kalktığımda A1'i söyleyebilirim. N yerine 1 koyduğumda görürsün ki 5'tir. A10'u söyleyebilirim. N yerine 10 koyduğumda görürsün 23'tür. 28 ile 5'i çarpmaya kalkarsam o halde cevap 140 demem mümkündür derim. Var mı sıkıntı? Var mı? Geometrik dizi aritmetikten farklı olarak artı artı diye artmaz, katına çıkar. Kat kat ki katı artışına R diyeceğim, artan dizilerdir. Örneğin 2, 6, 18, 54 diye 3 katına çıkan bir dizi geometrik dizidir. R dediğim ifade yani kat artışı 3'tür derim. Öbürüne çok benzer. Sadece burada artı demeyeceğim, çarpı diyeceğim.
İkinci terim ilk terimin kaç katıdır? 3, yani R katıdır. Niye? Arada bir tane R var. Beşinci birincinin kaç katıdır? R üzeri 4 katıdır. 12. beşincinin kaç katıdır? R üzeri 7 katıdır. O halde genellemeye vurursam AN A1'in kaç katıdır? R üzeri n-1 katıdır. AN de A5'in R üzeri n-5 katıdır derim. Aritmetik dizide bunların toplamı ortadakinin iki katını verirken geometrikte bunların çarpımı ortadakinin karesini verir. Yani sallıyorum A3 çarpı A7 aslında bunların ortası olan A5'in karesidir diye tanımlayabilirim. Geometrik dizide ilk n terimin toplamı ki Sn diye isimlenir. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R ile formülize edilir. O halde bununla ilgili bir örnek yapmaya çalışalım. AN dizisi bir geometrik dizi olmak üzere. AN'in ilk elemanı 2 olsun. AN'in üçüncü elemanı ise 18 diye tanımlansın. Bana adam A5'i sorsun, AN'i sorsun, ilk sallıyorum 8 terimin toplamını sorsun. Geometrik dizi olduğu için A3, A1'in R üzeri 2 katıdır. A3'ü bilmekteyim 18, A1'i bilmekteyim 2. Böldüğümde 9 yapar. Pozitif terimli bir dizi demek zorundadır ki R'miz bu sayede ya 3'e eksi 3 diyorduk ya 3 olduğunu algılıyorum. Şimdi A5'i kullanalım. Hangisini kullanırsan kullan. Sallıyorum A3'ü kullandığımı düşünelim. A5, A3'ün arada iki fark olduğu için R üzeri 2 katıdır. A3 18. R'yi 3 bulduğuma göre 9'dur. Çarpacak olursam 117 cevabım yapar. AN'i yani genel terimini bulmak için istediğini kullan. Misal bunu kullandım. A1 çarpı R üzeri n-1 katıydı. O halde A1'i 2, R'yi 3 bildiğime göre genel terim budur. Ha, genel terimi bularak sen de A5'i bulabilirdin. N yerine 5 koyarak. 3 üzeri 4 81 kere, <laughs> pardon. Bir yerde bir hatam var galiba. A1 2 bilmekteydim. Güzel, çarpı R üzeri n-1. A5'i bulmak için 5 koydum. 3 üzeri 4 81'dir. 81 kere 262 olması lazım. Ben çarparken hata yaptım. Bunu bulabilirim. İlk 8 terim toplamı. Sn dediğim ifadeyi hatırlayalım. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R formülümdü. Koydum yerine. 2 çarpı 1 eksi 3 üzeri 8 bölü 1 eksi 3 diyebilirim. Bu eksi 2'dir. Bölersem eksi 1 kalır. Eksi 1 ile çarpmak sadece yerlerini değiştirmektir diye belirtelim. Sıkıntı
Yok.
Bunu biz seri konusu altında işleyeceğiz. Burada da göstermek isterim. 1. Yani R üzeri 0 artı R üzeri 1 artı R üzeri 2 artı R üzeri 3 diye R üzeri n eksi 1'e kadar giden sayıların toplamı, toplam sembolü K'mız 1'den sonsuza kadar R üzeri K eksi 1 diye gider. Formülü 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R'dir. Demek istediğim muhabbet şudur. Toplam sembolü K'mız 1'den sallıyorum 10'a kadar giden, misal ki 10 değil özür dilerim sonsuza kadar giden 1 bölü 3'ün K eksi 1. kuvveti diye bir şey çıkarsa, yani bu formülün aynısı. Ne yapacağım biliyor musun? Abi diyeceğim, formülü yerine koyacağım. 1 eksi 1 bölü 3'ün sonsuzuncu kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 3. Limitten belki hatırlarsın. Basit kesrin sonsuzuncu kuvveti 0'dır.
0.
1 eksi 0'dan 1 yapar. 1'den 1 bölü 3 çıkarsa 2 bölü 3'tür. Alttakini ters çevirip çarparsam.
3 bölü 2.
Ya da şöyle de verilebilir. Misal 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı diye sonsuza kadar giden bu ifadenin değeri nedir? Öğrendiğim kadarıyla 1 güzel. Hadi 1 bölü 2'de de sıkıntı yok. 1 bölü 4 aslında 1 bölü 2'nin karesi.
2 şey karesi.
Yani buna uyuyor. O halde bu ifadenin kuralı 1 eksi R dediğim 1 bölü 2'nin sonsuza kadar gittiği için sonsuzuncu kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 2 diyebilirim.
Ama neden eksi? Ha, formül öyle doğru.
Formül. Basit kesrin sonsuzuncu kuvveti sıfırdır.
0 yukarısı.
O halde 1 bölü aşağısı 1 bölü 2'dir. Ters çarparsın, ters çevirir çarparsan 2'dir. Hatta şöyle sorular da mümkündür. Abiler, bir üçgen içine kenarların orta noktası birleştirilerek elde edilen yeni üçgenler yaratıyorum der. Bu üçgenlerin alanlar toplamı nedir diye sorar. Tabii ki büyük üçgenin bir kenarı sallıyorum 12 verilir. Büyük eşkenar üçgenin alanı alan formülüne göre a kare kök 3 bölü 4'tür. Yarıya çizildiğine göre bunun bir kenarı 6'dır. O halde alanı 6'nın karesi çarpı kök 3 bölü 4'tür. Bunun bir kenarı artık 3 olacaktır. O halde 3'ün karesi kök 3 bölü 4 diye sonsuza kadar gidecektir. Şimdi ben bu ifadeyi 12'nin karesi kök 3 bölü 4 yani ilkinin parantezini aldım. Burada 1 kaldı, sıkıntı yok. Kök 3 gitti, 4 gitti. 12'nin karesi parantezini alırsam burada ne kalır biliyor musun? 6'nın karesi bölü 12'nin karesi, yani açıkçası 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4 kalır.
1 bölü 4.
Burada ne kalır biliyor musun? 3'ün karesi bölü 12'nin karesinden sadeleştirecek olursam 1 bölü 16.
1 bölü 1 bölü 16.
Yani 1 bölü 4'ün karesi kalır derim. Sonra bakarım. Bu bana tanıdık geldi. Neydi formülüm? Şuydu.
Yapıyorum. 1 eksi 1 bölü 4 bölü 1 eksi pardon 1 bölü 4'ün sonsuz üçüncü kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 4'tür. Bu 0. 1 bölü payda eşitlersem 3 bölü 4'tür. Ters çevirip 4 bölü 3 diye atarım. Yani 4 bölü 3 çarpı bir de bu var. Yani 144 kök 3 bölü 4'tür. 4'ler gitti. 3'e bölmeye kalksam bu ifadeyi 48 kök 3 senin cevabın olur diyebilirim.